Günaydın. Dün yağmurdan ve sisten göz gözü görmüyordu ve hiçbir şeyin farkında bile değildim. Ama Sultan Murat Yaylası'nda bulutların üzerinde uyanmak da varmış. Şu güzelliğe bakar mısın?
Her şey için çok teşekkür ederim.
Allah yolunu açık etsin. Hayırlı yolculuklar efendim.
Sağ olasın inşallah. Tekrar görüşmek üzere Kemal Hocam.
Görüşürüz kendine.
Günaydın. Sultan Murat Yaylası'ndayız. Ay Meydanı Otel'de kalmıştık. Gerçekten çok iyi misafir ettiler bizi. Dün inanılmaz bir sisin, pusun ve yağmurun içerisinde oraya varmıştık. Sabahleyin saat 6 gibi uyandığımda bir hava açacak gibiydi. Hatta odamdan baktığım zaman harika bir manzara görmüştüm. Yani tam böyle heveslenirken ve belki hava açmış olsaydı dün manzarasını ıskaladığımız Derebaşı virajlarını, Soğanlı geçidini bir daha yapmayı düşünüyordum. Fakat yeniden yoğun sis bastırdı. Hafif de yağmur çiseliyor. O yüzden gördüğünüz gibi yağmurluğumu giydim. Planlarda birazcık değişiklik oldu. Biz bugün Trabzon'a kadar inip oradan Hamsiköy'e çıkmayı planlıyorduk. Fakat oteldekilerin de sağ olsun Kemal abi buralı, Ataköylü otel sahibi. Onun uyarısıyla yayla yollarını geçerek Bayburt ve Gümüşhane üzerinden Zigana'ya varmamı ve oradan Hamsiköy'e geçmemi söyledi. Bakalım bugün ilk durağımız Hamsiköy olacak. Sütlaç yemeye gidiyoruz. Görüşürüz.
Yayla yolları insanı gerçekten büyülüyor. Motorunuzla virajların tadını çıkarırken bir yandan da bulutlara çobanlık yaptığınızı hissedebilirsiniz. 2500-3000 metre rakımlarda sürmenin keyfi gerçekten bir başka oluyor.
Osmanlı Padişahı 4. Murat 1635 yılında İran seferinden dönerken bu yaylada konaklamış. Bu sebeple yaylaya Sultan Murat Yaylası denilmekte. Birinci Dünya Savaşı sırasında Rus orduları ile Osmanlı orduları arasında da çetin muharebelere sahne olmuş bir coğrafya burası. Benim görme fırsatım olmadı ama şehitliklerimizin olduğunu da duymuştum.
Nasıl gidiyor deniz tatili? Herkes plajlarda değil mi? Ben bu sene kartopu oynayamamıştım. Kısmet Haziran'ın sonuna doğruymuş. Kahve içmek için harika bir yer. Bu benim küçük mutfağım. Yanımda taşıyorum. V60 ile yapıyorum. Plastik bir V60 hunim var. Onunla yapıyorum kahvemi.
Hava şartları oldukça değişken. Yayla yolları bizi mest etse de bir an önce Zigana geçidine varmamız gerekiyor. Ama yolda ilerlerken bizi yoldan çıkaracak fırsatları da görmezden gelemiyoruz. Toprak yollar asfalta nazaran çok daha eğlenceli. Kaybolmak güzeldir ama böylesi zorlu yollarda, özellikle de motosikletinizle yalnız seyahat ediyorsanız ekstra dikkat etmeniz gerekiyor. Biraz tehlikeli olabilir. Benim izlediğim yöntem kuzey, doğu, batı, güney ne taraftadır? Onu kafamda oturttuktan sonra yol tercihlerimi yol ayrımlarında ona göre yapmak oluyor. İlla ki bir yere, bir köye bağlanıyorsunuz ve yol sizi bir yerlere çıkarıyor. Eğer çıkmaz bir yola girdiyseniz de ve bunu tolere edebilecek vaktiniz varsa keşfettiğiniz yerler, gördüğünüz manzaralar yanınıza kâr olarak kalıyor. Yani bu riski almaya değer. Toprak yol bizi sonunda Bayburt ile Gümüşhane arasındaki ana yola bağlıyor. Gümüşhane'ye hiç uğramayacağız. Doğrudan Zigana geçidine gideceğiz. Ve eski tarihi olan Zigana Tüneli'ni geçip Hamsiköy'e geçmeyi planlıyoruz.
Zigana geçidine çıkan yolun asfaltı da, virajları da, manzarası da harika. Biz de tadını çıkarmaya çalışıyoruz. Bu arada kameranın azizliğine uğradım. Daha doğrusu kendi bilgisizliğime yanıyorum. Kamerayı daha henüz net çözemedim ve maalesef bugün 360 derece görüntüler çekememişim. Ve kameranın sadece ön vizörü çalışmış. Sağlık olsun, diğer günler bunu telafi ederiz. Eski Zigana Tüneli'nden geçiyoruz. Gümüşhane ile Trabzon'u birbirine bağlamak üzere 1975 yılında temeli atılan tünelin yapımı 1989 yılında tamamlanmış. 1620 metre rakımda ve yaklaşık 1.7 kilometre uzunluğunda olan tünel, girişinde ve çıkışında sizi farklı iklimlerle buluşturuyor. Girdiğimizde günlük güneşlik bir hava varken çıktığımızda resmen yağmurlu ve bambaşka bir ortamla karşılaştık. 2023 yılında ve yaklaşık 14,5 kilometrelik uzunluğuyla dünyanın en uzun geçitlerinden, tünellerinden biri olarak gösterilen Yeni Zigana Tüneli'nin açılmasıyla burası eski tünel cazibesini kaybetmiş. Eğer zaman probleminiz yoksa bu eski tüneli tercih etmenizi tavsiye ederim. Duvarlardaki ahşap kalıp izleri, sanki bir mahzen içerisinden geçiyormuşçasına size verdiği hava ve bambaşka bir coğrafyaya açılan nostaljik bir kapı olması sebebiyle de insanı etkiliyor. Bu sütlaç için yolumu uzattım. Hamsiköy'deyim. Niyazi Usta'nın yerinde. Meşhur sütlacını tadıyorum.
Hamsiköy sonrası rota planımız dağlardan Ordu'ya inmekti. Ancak o bölgede yağış epey artmış durumda. Ayrıca yaylalarda geçirdiğimiz keyifli vakit bizi geç bir saate bıraktı. Hem yağmurda hem de gece görüşün çok az olduğu bir ortamda dağlarda olma fikri çok cazip gelmedi. Bu yüzden Samsun'a kadar Karadeniz sahil yolunu kullanıyoruz. Hava karardıktan sonra yorgun bir şekilde Samsun'a varıyoruz.
Günaydın. Günlerden çarşamba. Bayramın kaçıncı günü oluyor? Belki bayram bitti bile ya da son günü galiba. O kadar günleri şaşırdım ki yollarda olmaktan, televizyondan, diğer işte iletişim araçlarının birçoğundan yoksun bir seyahat yapıyorum. Sadece böyle beni sevenlerin ve arkadaşlarımın uyarısıyla bazı nerede olduğuma dair bazı paylaşımlar yapıyorum. Onlar da böylece evet buraya güvenle ulaştı, ulaşmadı gibi çıkarımlarda bulunabiliyorlar. Beni merak etmemiş oluyorlar sağ olsunlar. Bugünkü rotamız Samsun'dan Zonguldak'a olacak. Dün gece Samsun'a biraz geç saatlerde geldiğim için bayram trafiği, sahil yolunu kullanmak zorunda kaldım belli bir zamandan sonra. Çünkü çok yağmur ve sis vardı gene. Dünkü güzergah, planladığım güzergahta. Dolayısıyla yorgunluk da vardı ve turun diğer kısmını çıkartabilmek için sağlıklı bir şekilde sahil yoluna inmek zorunda kaldım arkadaşlar. Bugün yine aslında navigasyon sahilden bir rota veriyordu. Fakat ben o rotayı daha önce yaptığım için biraz daha farklı bir yerden gitmeyi tercih ettim. O yüzden Samsun'dan önce Havza'ya, oradan Boyabat'a, Boyabat'tan da Kızılırmak Nehri'nin, yani Boyabat Havza arası zaten çok güzel bir rota var. Öyle olduğunu tahmin ediyorum. Kızılırmak Nehri'nin genişlediği bir bölge ve çok güzel virajları var. Umarım çok da güzel bir doğası vardır. Belki orada yine kahve içeriz. Bugün biraz daha evet 550-600 kilometreye yakın bir yol yapacağım ama diğer rotalara göre geçiş rotası diyebileceğimiz bir rota bu. Tek işte o Kızılırmak bölümünü merak ediyorum. Bir de Zonguldak'a girişi. Fakat yarın zaten Zonguldak'tan çıkışta da aynı Zonguldak bölümünü göreceğimiz için otele ulaşmayı planlıyorum. Size yine videolar çekmeye çalışacağım. Görüşmek üzere.
Havzayı ardımızda bırakıp Vezirköprü'ye doğru devam ediyoruz. Bölgedeki harika bir doğal güzellik olan Şahinkaya Kanyonu'nu maalesef göremiyoruz. Çünkü oraya girip çıkmamız 2-3 saatimize mal olacak. Ama Şahinkaya Kanyonu'na gelip uzun uzun vakit geçirip doğanın tadını çıkarıp belki de kamp yapmak artık planlarımız arasında.
Şahinkaya Kanyonu'na uğrayamamış olabiliriz ama yolumuzun üstündeki Vezirsuyu Tabiat Parkı'nı ıskalamadık. Sabah kahvemizi burada içiyoruz. Vezirköprü'den Boyabat'a doğru giderken manzara gerçekten harika. Virajlar çok güzel. Motosiklet sürmek için muhteşem bir ortam var. Fakat biz maalesef bu güzel virajların tadını istediğimiz kadar çıkaramıyoruz. Hava çok sıcak ve asfalt erimiş durumda. Böyle yol koşullarında keyfinizce sürüş yapabilmenizi maalesef şartlar engelliyor. En iyi tutuşu yakalayabilmek için ekstra çaba sarf etmeniz gerekli. Havanın nispeten daha serin olduğu bir mevsimde buralara tekrar gelmek ve bu güzelim virajların tadını çıkarmak şart oldu. Kendi sınırlarımızdan doğup kendi sınırlarımızda denize dökülen en uzun nehrimiz olan Kızılırmak 1355 kilometre uzunluğundadır. Sivas'ın İmranlı ilçesindeki Kızıldağ eteklerinden doğar ve Samsun'un Bafra ilçesinde denize dökülür. Çok sayıda akarsuyu ve ırmağı bünyesinde birleştirir. 56 bin hektarlık deltasıyla Türkiye'nin en önemli sulak alanlarının başında gelmektedir. Ayrıca üzerinde tam 12 baraj ve hidroelektrik santrali bulunmaktadır. Bizim geçtiğimiz bölge Aşağı Kızılırmak Havzası olarak adlandırılan bölge. Altındağ ve Derbent barajlarının su tutmasıyla genişleyen havza ve oluşan vadiler verimli topraklar olması yanında göz alıcı güzelliğe de sahipler. Kızılırmak. Umarım kuş sesleri size de geliyordur arkadaşlar. Çok görkemli bir doğa.
Yavaş yavaş günün sonuna geliyoruz. Karabük'ü ardımızda bıraktık. Zonguldak'a doğru gidiyoruz. Karabük-Zonguldak arasındaki yolda ilerlerken göz alıcı bir manzara bize eşlik ediyor. Yolun kısa kısa tünelleri geçtiğimiz bölümü ise oldukça eğlenceli. Her bir tünel sanki bir slide gösterisi açıp kapanıyormuşçasına bambaşka bir manzaraya, bambaşka bir güzelliğe açılan kapı niteliğinde. Yemyeşil bir battaniye ile örtülü dağları ve onların arasında akıp giden keyifli virajlı yolları ardımızda bırakıp Zonguldak'a varıyoruz. Bugünkü son durağımız Hotel Emirgan ve gün batımını kaçırmak istemeyeceğiniz bir mekan olduğunu itiraf etmeliyim. Bu muhteşem manzara eşliğinde günü tamamlıyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Unutmayın, yolda hayat var.